Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar insanların dertlerini okuyacağız. Ama normal dertlerden değil böyle. Komik dertler. Yani derdini dedirten dertlere bakacağız. Kusura bakmayın küfür ettim ama sansürleyeceğim. Videodan önce birkaç tanesine baktım ve gerçekten çok komikler. Daha fazla bu tarzda videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz laf uzatmadan başlayalım. Mesela bak, bakın hepsini içmişti. Kaç yıl olmuş hala yıkamadım. Evet, eşinin içtiği kahveyi, büyük ihtimal istemede içtiği kahveyi hiç yıkamamış ve çürümüş neredeyse. Bardakla şey çürümüş. Ne yazıyor lan burada? Affetmeni alem damat görsün. Alem damat görsün. Bu nasıl bir dert ya? Starloli geri dönsün, Wings dondurması. Böyle bir şey açmışlar. Anket açmışlar. Kampanya başlatmışlar. Starloli adlı dondurma bundan birkaç yıl önce herkesin tadını çok beğenerek yediği güzel bir dondurmaydı. Ama artık üretimi yok. Tekrar üretilmesini istiyoruz. Hatırlayanlar olacaktır. Wings dondurmasıydı. Hedefleri 5000'miş. 4242 kişi imzalamış. Milletin işi gücü yok. Wings dondurmayla uğraşıyor. Ne? Starloli. Yakın erkek arkadaşının sana aşık olması kadar kötü ne var bu hayatta demiş. Yani ben yorum yapamıyorum gerçekten. Arkadaşlar ciddi bir şey soracağım. Şimdi bizi ailece karantinaya aldılar. Şu HES uygulamasında yer takibi yapılıyor ya. Ben şimdi o çekmek için VPN açsam başka ülkede gözüküp ceza yer miyim? Bu çocuk çok zeki yani. Bu çocuk. Kardeşim izlediğin kategoriye göre değişiyormuş. Tövbe estağfurullah, video nerelere gidiyor ya, kusura bakmayın. 2021 ekmek yemeden doyduğum bir yıl olsun lütfen. Galiba zayıflamak istiyor ve ekmek yememeye çalışıyor ama yiyor. Evet, bu diyet yapanların çok zorlandığı bir durum. Beyaz ekmek tüketme, kepek ekmeklerinden falan diye bir şey olmaz. Ya oğlum bu ne ya? Videonun %90'ı sansür olacak. Yazdığı şeye bak. O kadar sıkıcı ki ben böyle film gibi izlemek istiyorum. İnandırıcı olsun istiyorum. Şu fotoğraflara çok gülüyorum yani. Ne diyorsun bayan, ilerle. Allah kahretmesin ya. 100 ortalama yapacaktım. Yanlışlıkla 98 almışım kimyadan. Oğlum ben okul hayatım boyunca 50'den yukarı not almadım. Bir de beni düşünün. Böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım ne olur anneannemi ve dedemi al, Lil Peep ve XXXTentacion'ı geri ver. Ülke çok kötü yerlere gidiyor. <laughs> Üniversite hayatımda bir kez bile büte kalmadım. Hatta her derse girdiğim ve planlı bir yapım olduğu için gerekenden de yüksek notla geçiyorum. Ama şu okul bitmeden bir kere zevkine bir dersi büte bıraksam mı diyorum. Çünkü arkadaşlarım hayatında büte girmeyen üniversitenin mi oldu Berika diye takılıyorlar. Bana bu sıra çok fena. Sizce? Ha ha ha. Dene bir hayır saçmalama. Abi kız anket açmış ya. Anket açmış ya. Tövbe estağfurullah ya. Millet neler yapıyor ya. Sen gel özene bözene makyaj yap, dışarı çık, o gelsin her yerinden öpsün, makyajı ortadan kaldırsın. Derdini böyle dert mi olur lan? Sihirli annem kızların odasındaki pembe telefon. 15 yıldır aklımdan çıkmıyorsun. Aa hakikaten lan böyle bir şey vardı değil mi? Ben bu arada hiç düzenli olarak izlemezdim. Yani denk geldiğimde falan izlerdim. Çok saçma. <laughs> Kendimi kapı kolu beğenirken bulacağım hiç aklıma gelmezdi. Evet, kapı kolu gerçekten değişik. Şöyle işaret mi böyle mi? Ne lan o? Bu Aralık ayının altından nasıl kalkacağımı gerçekten bilmiyorum. Çok mutlu oluyorum. Gelen her şeye yalan yok. Ama açmaya yetişemeyince üzülüp kendimi mahcup hissediyorum. Biraz dinlenip geri geleceğim. İnsanlar bu karantinada genellikle kafayı yedi. Ay acaba bir sonraki evimde ne göreceğim? Bunu düşünmek beni çok heyecanlandırıyor. O yüzden ömrünü hep aynı evde geçirenleri asla anlamıyorum. 18 yaşındayım, 18 yıldır aynı evdeyim.
Bu limon fotoğrafım bile benden fazla beğeni almış. Ulan beğeniyle kafayı yemiş insanlar ya. Bu ne soğuk AQ. O kadar üşüdüm ki evde bile kürtle oturuyorum şimdi. Kürk? Ya bak birisi şey yazmış. Ben de niye ısınamıyoruz diyordum. Meğer evde kürt yokmuş. Bir gecelik fiyat bilgisi alabilir miyim? Bakir nişanlım var. Evlenmeden önce tecrübe kazansın istiyorum. Yani kendisi tecrübeli sanırım ama ben bu tarz konuların üstüne fazla videoda konuşmak <laughs> istemiyorum. Çünkü video çok yanlış yerlere gidiyor. Yani kategorisini falan değiştireceğiz videonun eğlenceden. Allah böyle koronanın belasını versin, en sevdiğimiz sweatshirt sezonu bize yaşamadan bir sene geçirttirdi. Harbiden ya, gerçekten ben de bunu düşünüyordum. <laughs> Neden kimse Les Benjamins'in 3 ay içinde 700'den 2700 liraya çıkması hakkında konuşmuyor? Tek tek başıma mı savaşacağım? İnsanlarda şey takıntısı var. Pahalı giyineyim, marka giyineyim. Yani beğenmese bile sırf pahalı diye satın alıyor. Ben asla akıllanmıyorum diye bir story atmış. İsmi sansürlü. İşte iPad, MacBook Pro, Apple Watch falan fistan, tüm Apple ürünleri var. Yani bu bir vizyonsuzluktur. Evleneli 3-4 yıl oldu. İlgisi giderek artıyor. Sürekli yanından ayırmıyor, öpüyor, kokluyor. O olmadan annemlere gitsem öbür gün ya kendi geliyor ya da beni çağırıyor. Gün içinde iş arasında mesaj atıyor. Bu kadar ilgili normal gelmiyor bana, sizce normal mi? Bu kombinle şununla mı çıksam trafiğe demiş ya. Ben de minibüse mi binsem yoksa yürüsem mi diye düşünüyorum. <laughs> Babamın verdiği harçlık bana yetmiyor, evden kaçmalı mıyım? Günlük 100 lira veriyor. Böyle babam olur ya, çok sinirlerimi bozuyor. Benim makyaj paramı yetmiyor. Babasına acıdım ben gerçekten. Böyle bir şey olamaz. Kızıl saçtan kahverengiye döndüğümden beri flörtüm olmuyor. Erkekler saç rengine düşer mi? Aynen kardeşim, düşüyoruz. Ne salak sorular bunlar ya. Ne oluyor kardeşim, ne bu tantana? Teşekkür etmek yerine eyvallah kullananlar, siz adamı kanser edersiniz. Yani buna mı takıldık? Arkadaşlar normal bir eti pufun üzerinde 287 tane çikolata parçacığı varmış. Haberiniz olsun. Abi cımbızla tek tek çıkarıp saymış ya. Onun biri de yorumlara fotoda 249 tane var demiş. Millet işsiz galiba ya. Sevgilimden utanıyorum çünkü boyu kısa, ne yapmalıyım? Abi yeter artık ya. Boyu 1.74. Onu erkek olarak görmüyorum. Bana çok itici geliyor. Yakışıklı, karizmatik, yapılı, iyi kalpli, hoş sohbetli, temiz kalpli çocuk ama boyu 1.74. Ve onu erkek olarak görmüyorum. Benim boyum 1.57. Yani en az 1.80 isterim. Yani hayatım... Oğlum bu nasıl bir şey ya? <laughs> Boyu 1.57. Yani çocuğa üzüldüm, erkeğe üzüldüm yani. Karantina bana 1.8 kilo aldırdın ya. Yuh, Türkiye genelinde Starbucks Cool Lime satıştan kalkmış. Acil 20 liraya psikolog bulabilir miyim bu konu hakkında? Ya bunlar ironi yapıyor bence. Yani bunların ciddi olduğunu düşünmüyorum ben. Fav uğruna kurgu sanatı. Nasıl kibarca birinden beni duvara çarpmasını ve benimle sevişmesi. Allah çarpsın utandım yani. Kameraya bakamıyorum utancımdan. Partnerini iki tane tokatla böyle, tamam mı? O devamı gelir zaten. Ya bu ne oğlum, bu ne saçma bir video oldu ya. Ben kapatıyorum videoyu. Çok moralim bozuldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve yandaki butonuma tıklayarak önceki videoya gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Çok garip dertler vardı bu videoda. İnsanlar kafayı yemiş genel olarak. Ben de kafayı yedim. <laughs> Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
That money clip us not New now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. I hit record a job, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, vintage frames on my face, looking like I'm from the D. These no Cartiers, pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you?